Büyükşehir, daha yeşil bir Kocaeli sloganıyla yürüttüğü ağaçlandırma çalışmalarıyla kenti yeşile büründürüyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, çevre dostu şehir vizyonunun gereği olarak il genelinde ağaçlandırma ve bitkilendirme çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu kapsamda Kocaeli Üniversitesi Arslanbey Yerleşkesindeki döküm alanına çeşitli türlerden oluşan toplam 4000 ağaç dikimi yapılacak.
Sen de göçeber, o da Cafer abi dedi göçeber.
Orijinal o.
Göçeber misin?
Büyükşehir ekipleri ilk etapta 2000 adet Toros sedir fidanını toprakla buluşturdu. Çalışmalar çerçevesinde söz konusu alana 500 adet daha Toros sediri, 400 adet diş budak, 300'er adet çınar, ıhlamur ve akçaağaç ile 200 adet manolya fidanı dikimi yapılacak. Ağaçlandırma çalışmaları kentin diğer noktalarında da tüm hızıyla sürüyor.
O da Cafer abi dedi göçeber.
Orijinal o.
Göçeber misin?